altmış beş yaş üstüne seyahat izninin ardından tatil yapmak isteyenler için de özel bir izin gündemde. Turizm Bakanı ilk işaretleri verdi. Haziran ayı itibariyle tatil için izin belgesi gelebilir. Meva Coşkun'la Hakan Kahraman'ın haberi.
Ya Bodrum ya Çeşme bir yere gideriz. <laughs>
Şu banklarda oturmak yasakken tatil için kağıt alanlar tatile mi gidebilecek? Ne olacak yani?
Şu an için plan yok. Ya önümüzü göremiyoruz ki.
E, yasak kalkar kalkmaz Trabzon'a gideceğim.
Ben de Bursa'ya gideceğim.
İnşallah. <laughs>
Koronavirüs yüzünden seyahate de tatile de hasret kaldık ama tatil amaçlı özel izin gündeme alındı. İptal edilen tatil planları yeniden gün yüzüne çıktı.
Yani yaz tatilini yapmayı planlıyoruz açıkçası. Zaten bu kadar çok önlem alındıktan sonra da ben çok da sakıncalı olacağını düşünmüyorum.
Dört gözle beklediğimiz yaz tatilini acaba yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Hepimizin kafasında aynı soru vardı. Ama yavaş yavaş normalleşme adımları atılmaya başlandı. Ve yaz tatiliyle ilgili bir müjde de Kültür ve Turizm Bakanı'ndan geldi. Bakan Mehmet Nuri Ersoy bayram sonrası İstanbul'dan çıkışlar için tatil amaçlı özel izin belgesi verileceğini duyurdu.
üç dört Haziran itibarıyla tatile gitmek isteyenlere, bu dönemi atlatmak isteyenlere bir imkan sunuluyor.
Tedbir amaçlı şehirler arası seyahat kısıtlaması devam ediyor ama Haziran ayı itibariyle yaz tatili için seyahat belgesi alıp şehir dışına çıkış yapılabilecek. Peki bu özel izin nasıl alınacak?
Detayları açıklanmadı ama E-Devlet üzerinden müracaatla alınacak belgeyle tatil bölgelerine seyahat edebilecekler.
Tatil amaçlı özel izin belgesiyle ilgili ayrıntılar önümüzdeki günlerde belli olacak.
Peki hemen e, çok büyük sayıların Haziran ayı itibarıyla e, otellere veya e, kıyı şeritlerine akmasını beklemiyoruz. Ama Haziran'da başlayacak olan ivmenin Temmuz ve Ağustos aylarında artarak devam edeceğini düşünüyoruz.
Tabii virüs tehlikesi tam olarak bitmiş değil. Bu nedenle de tatil planı yapmaya henüz sıcak bakmayanlar da var.
Artık bu saatten sonra grubun bir topluluğun içine girmek de çok akıllıca gelmiyor.
Yani zaten virüs olduğu için bir yerlere gitmek istemiyoruz. Zaten maddi açıdan da çok yani kötü durumdayız.